Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oynuyoruz. Gerçekten çok mutluyum. Çok özledim video falan çekmeyi. Hani çoktandır çekemiyorum. Bugün annem halletti daha yeni. Ben dedim hemen bir video yüklemem lazım. Hemen. Neyse arkadaşlar, hadi geçelim. Yani video çekmeyi, oyun oynamayı, siz yorum almayı falan da çok özledim. Hani bazı videolarıma yorum da atabiliyorsunuz, atmayabiliyorsunuz. Öyle. Ama sizi aşırı özledim. Ne kadar özledim bilemezsiniz. Neyse arkadaşlar, ben şimdi size yeni gelen yerleri göstereceğim. Ama sonra yarın ya da bu akşam yeni bir video indireceğim kanalıma. Yine Avatar World olacak ama daha güzel olacak arkadaşlar video. İlk önce dedim bir Avatar World'u gezdireyim. Hiç oynamayanlar için. Herkes biliyordur ama ben yine bir gezdireyim. Evet arkadaşlar, şimdi tek tek bütün evleri göstereceğim. Neyse, ilk bu eve geçelim. Arkadaşlar ben bu eve girdim baktım ama malzemeleri yok. Ben koltuğunu falan filan nasıl koyacağım onları hiç düşünmedim. Neyse, sizlerle birlikte geçelim. Burası bahçesi ya da balkonu olabilir. Evet, bahçesi. Çiçekler falan var. Mesela arkadaşlar ben buraya yaptım ya. Buradan böyle mesela bazı şeyleri yerlerini değiştirebiliyorum. Öyle arkadaşlar. Evet, şöyle böyle. Burası oturma yok. Burası oturma odası kesin. Bilmiyorum. Böyle kapısı var. Dışarı çıkamıyoruz nedense. Diğer videolarda çıkardık. Neyse. Sonra arkadaşlar hatta diğer videom bu akşam çekeceğim videodan sonra yarın da şey videosu çekeceğim. Avatar World'daki kilitleri açtık videosu ya da kilitlerin yerini bulduk videosu. Neyse, bütün içeriklerimi <laughs> söylemeyeyim yine. Mesela çok güzeller. Ama arkadaşlar işte bu evin malzemesi yok. Ben malzemesi nasıl yapayım? Koltuğu ta buradan buraya nasıl getireyim? Neyse. Neyse, devam edelim. Burada arkadaşlar. Şimdi bu eve girelim. Bak böyle malzemeler olacaktı işte. Yok. Burası böyle oturma odası. Burası merdiven. Burası mutfak. Mutfak, evet. Heh, dışarıya çıktık arkadaşlar. Bakın buranın bahçesi de böyle. Ben burayı çok seviyorum. Acaba buradan nereye giriyoruz? Girdik. Buraya, bu eski eve giriyoruz arkadaşlar. Neyse ben çıktım ya.
Evet arkadaşlar, böyle burası mutfak. İkinci kata çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Toca Boca gibi çok bekletmiyor. Lavabo. Bu oda boş. Direkt sığmayan eşyalarımı koyuyorum. Burası da yatak odası. Açtım bile yatak odasını. Buranın dekorlarını falan hep sizle yapacağım arkadaşlar. Neyse şimdi diğer evimize geçelim. Diğer evimiz burası. Biliyorsunuz ki bu ev yapılıydı. Ama nedense Avatar World bunu şeye çevirdi. Böyle bizim kendimiz nasıl yapıyorsak öyleye çevirdi. Yanlışlıkla girdim arkadaşlar, özür dilerim. Öyle burası da böyle oturma odası. Burası şey işte. Durun arkadaşlar, buradan da dışarı çıkabiliyoruz. Mesela bu en son o kapıdaydım ya. Şimdi kendi evime nasıl gideceğim? Bak bu ev benim evim. Hemen geliyorsun kendi evine. Böyle arkadaşlar burası da. Şimdi ikinci kata çıkalım. İkinci katta burası da yatak odası. Burası giyinme odası. Burası şey. Giyinme odasıyla bu aynı mesela. Burada giyinme odası için şeyler var. Öyle koyuyoruz. Burası da çok güzel. Şimdi üçüncü kata çıkalım. Arkadaşlar hani çok dekor olmadığı için direkt 2 dakika gösterip çıkıyorum. Yani her çoğunlukta oyun var. Buraya böyle sonradan mesela şimdi yeni indirdim diye dün indirdim, daha dün değil önceki gün. Burada şimdi buraya bebek malzemeleri gelecek. Burası direkt ben bebek odası olacak. Ama o kendisi her şeyi hallediyor. Biz sadece eşyalarını falan diziyoruz arkadaşlar. Burası da böyle. Şimdi bu eve gideceğim. Bu evi kardeşim dedi ben bu evi kullanacağım. Ben tamam dedim. O yüzden kardeşime dekoru bıraktım. Kendisi nasıl yaptıysa. Evet arkadaşlar ilk başta şöyle bunları böyle koymuş. Ya da kendisi öyle de bırakmış. Böyle. Mesela arkadaşlar buraya ayakkabılarını koyabilir. Burada böyle anahtar olsun. Bebeğin kardeşinin ayakkabısı olsun öyle. Burası kedisinin ya da köpeğinin odası ya da bilmiyorum tavşanının da olabilir. Burası direkt oturma odası arkadaşlar. Oturma odasına ben bayıldım. Çok güzel yapmış. Burası küçük bir alan işte. Bu oda yine boş. Buraya bir şeyler gelebilir sonra. Burası da mutfağı.
Burası da yemek odası arkadaşlar. Daha ev hani daha gezdireceğim tabii. Bu evi herkes biliyordur ama ben yine de gezdireyim sizin için hadi. Böyle oha arkadaşlar, böyle bir şey, bir yer yoktu. Buradan başka bir yere gitmiyordu. O scooter bile yoktu. Hadi çıkalım buradan da. Aklımız bakın şimdi bizim eve hemen şey yaptığım eve giriyorum. Hemen geldik. Bunundan anlıyorum arkadaşlar. Neyse şimdi bak bundan koyayım koy. Bu sulu suyumuz yok. Neyse arkadaşlar, burada bir tane dur karakterimi getireyim. Ay durun arkadaşlar, benim karakterimin eli dolu. Hafsa'nın karakteriyle. Kardeşimin yani. Evet arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ben yine çıktım ya. Neyse. Burada böyle bir tane dışarıya süpürmek için su tabancası, top, ayıcık, hani şeyler için, kedi maması, oyuncak, kedi suyu, mama. Bir de şöyle su olan şeyden. Burası böyle zaten mutfağı falan biliyorsunuz. Tam kendisi yapmış ama dekoruna bayılıyorum hani. Eskiden burası benim evim olarak geçerliydi. Eskiden hep bu evi kullanırdım çok beğendiğim için. Böyle arkadaşlar. Ha durun arkadaşlar. Tadam. Ama bunun numarasını eskiden biliyordum. Bir yerdeydi onun numarası şeyi. Ama ha. Buna basamadım. Durun. Buna basınca da kapanıyor. Neyse. Şimdi ikinci kata geldik. Şimdi size bir şey göstereceğim. Nerede o? Heh, bunlar şeylerini koyacağım. Mora bu geliyor. Maviye bu gelecek. Ya buraya. Bir tek sarı kaldı. Sarı bunların içinde. Evet arkadaşlar, açıldı. İşte böyle bir yer. Bir tane, iki tane, üç tane, dört tane çıkardık. Şimdi istersen yine açılır ama. Çünkü kilidini bir kez açtım. Böyle burada benim çok sevdiğim kıyafetler var mesela. Çok sevdiğim. Şu gecelik takımını eskiden seviyordum. Burada bunlar şu takımı çok seviyorum. Aslında Biliyorsunuz ki bunlar bu takım. Ama ben öyle sevmediğim için onu takım yapıyorum. Evet arkadaşlar, burası da böyle yani. Çıkalım. Artık evler bitti. Diğer yerleri gezdireyim size. Heh, halısı. Mesela ben buraya küçük bir kardeşim var. Hani Yahya'yı tanıyorsun. Yahya'yı pek hani Soho eskiden çektiğim videolarımdan tanıyorsunuzdur. Ama ben kendime burada normal bir kardeş yaptım. Mesela Yahya'yı yapmadım ben buraya. Kendime bir tane karakter yaptım. Bak bu benim çocuğun alışverişi, benim alışverişim. Mesela buraya bazen işim oluyor. Çocuğu buraya bırakıyorum mesela. Uyku saatim geldi. İçeriye sokuyorum. Bakın burada oyun alanı falan var. Bütün bebekleri oraya koymuşlar. Çünkü ne mesela uyku saati ya. Bu bebişi buraya alıyorum. Ondan sonra bunların hepsini de götürüyorum. Mesela bunun yeri burasıydı. Yeri burası. Bekle. Hı, bunu uyutalım. Ve hepsini uyutacağım şimdi. Uyusunlar çünkü. Bak bir tane bebek onların kucağındaydı. Şu bebek kucağında. Uyuyor. Seni de uyutalım. Tamam, hepsi uyuyor. Bu bebek şu kadının kucağındaydı. Gel tutsana. Hı. Evet arkadaşlar, böyle. Eskiden bu karakterlerin yürüme özelliği de yoktu. Şimdi yavaş gidince yürüyorlar da. Oo, deneyeceğim burayı. Bakayım nasıl bir şey. Anlamıyorum ki. Öf, boş verin neyse. Sonra hastane. Hastane torbacı gibi değil ama. Bir tane hastamız var. Klimamız var. Televizyonumuz var. Gidiş kartımız var. Böyle içinde bunlar var. Balık şeyi, yem falan, ilaç. Öyle şeyler. Doktor niye burada yatıyor derseniz hiçbir fikrim yok. Çünkü ben buralara bile girmedim. Hani eskiden girerdim. Burada da bebek şeyi var. Ama buraya şey gelecek. Neydi ismi ya? Beşik gelecek. Heh, beşik. Burası da minik bir hastane. Ama ben ruj ne alaka? Öyle arkadaşlar. Onların da şey böyle avatar. Mesela ben eskiden Avatar World'u hiç sevmezdim. Hiç yüklemezdim bile. Ama artık çok seviyorum. Çok güzel bir oyun. Böyle arkadaşlar burası da. Hani detaylı anlatmayı başka gün yapacağım. Şimdi hemen hadi öyle yapmak istedim. Burada işte böyle kızlar maç oynuyor.
Bu kıyafetini çok beğendim. Ben alıyorum. Ama içindekine bir de şimdi hemen karakterimi koyayım. Her beğendiğim üstü alıyorum arkadaşlar. Başka üst giydiriyorum. Bir tane mağazadan aldım karakterin üstündekini. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sürem yetmezse gezdiremeyeceğim. Evet arkadaşlar. Sonra işte şimdi oraya gezdirdim. Okul kaldı. Okulu hemen hızlı hızlı göstereceğim. Böyle arkadaşlar öğretmen, öğretmen, öğretmen falan dışarıya çıkalım. Yemek yiyeceğim. Ondan dolayı hızlı göstermeye çalışıyorum. Müdür odası. Böyle. Ondan sonra nereye? Böyle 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 böyle. Arkadaşlar zamanım yetmedi. Part 2'de devam edeceğim.